Arkadaşlar Acar'ın bakın içinde de yazıyor Acar diye koklu soslukları var bakın arkadaşlar. Bu şekilde güzel desenler var. Şu kaseler yüz on beş T L'ymiş arkadaşlar. Tanesi. Evet. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Büyük tabaklar var. Modelleri bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Acar'ın fiyatları üç yüz elliden başlıyor arkadaşlar. Şunların sunumluk tabakları. Evet, yüz seksen beş. Şu ufakları yüz seksen beş lira arkadaşlar. Şu ikili. Evet, şu şekilde tabaklar var arkadaşlar. Bakın. yüz seksen beş T L'ymiş.
Sal bırak akışına, mantığa akla sığmaz sana bir deli kanar anca. Böyle ağır ceza olmaz, beni sensizlikle sınama.
Evet. Desen tabaklar var arkadaşlar ama fiyatları yazmıyor bunların. Şu şekilde de var. Desenli. Fiyatları yazmıyor. Eskiden şöyle kaseler var. Bunlar model arkadaşlar önceden. Bunların fiyatlarını koymamışlar şu şekilde. Evet arkadaşlar şöyle çekiyorum size. Kaldırmışlar. Çoğunun fiyatlarını değiştirecekler herhalde. Şunlar yetmiş beş. Evet, şunların fiyatları arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Sunumluk tabaklar var. Ya. Evet, şu şekilde kaseler de var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu tabaklar büyük servis tabağı arkadaşlar. Kayık tabak. Balık balık yapmak için. Güzel aslında.
Ben sana kıyar mıyım? Neredesin öbür?